Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Yer mi Anadolu çocuğu bunları?
Aldın ha.
Dikkat dikkat.
Tek tabanca.
Ay.
Acayip.
Musaf çarpsın ki bana bakarak çıkıyor bu adam.
Abi longa bir şey atın. Hepsi longta amına koyayım ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Duruyor abi.
Ultim hazır değil.
Spike yerleştirildi.
Güm.
Bir düşman
Öldü. Adam her şeyini yaptı abi, alın şöyle.
Tecavüz ettiler bize yani.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Eğlenme çanta yolda.
Adam koşarak operatörle vuruyor lan. Helal olsun.
Bir düşman kaldı.
Oğlum salsana, niye böyle bir şey yapıyorsun?
Yolumdan.
Son 30 saniye.
Bu sonuncu.
Ha ne oldu? Ver lan belamı.
Bomba dostum yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya 100 vurmuşum orospu çocuğu.
Biri gitti.
Son 30 saniye.
Eğlenmeye çanta yolda.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Uygun var abi, üstte zıpla.
Solda da rahmetli.
Çanta yolda.
Oy. Nice.
Şekil yapıyorsunuz. Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları. İndirin. İndirin.
O nasıl ölmedi lan? Nerede duruyordu acaba? Çok merak ediyorum.
Bomba dostum yolda.
Öğreniriz şimdi. Ha, bro, repeat after me please.
Sabaha kadar.
Zıbap.
Zıbap.
Uz. Tutuyorsun diye.
Midin tutulması lazım.
Bomba dostum yolda. Eğlen çanta yolda.
O diyor ben tutmayacağım, o diyor ben tutmayacağım. Kim tutacak?
Burak abi bekle, ultim.
Hadi biraz hareket.
Geldi. Allah Kur'an çarpsın silahını.
O da low HP.
Abi bu jeti de ben seviyorum, ne kadar seviyorum ya.
Aldım. Dikkat.
Bak bak.
İki geliyor.
Dikkat dikkat.
Ulti attı.
Shift'te devam et. Orada da kutunun arkasında. Hayır.
Spike yerleştirildi.
Patladım. İyi şansına.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Biri indi. Bu sonuncusuydu.
Oğlum şunu çok seviyorum ya.
Yani. Sen onu çok güzel atıyorsun abi. Sen onu...
Gidiyorum ben site içine doğru.
Bir düşman kaldı.
Vallahi mal bu adam ya.
Yolda.
Kal kanka, ben dönüyorum.
Abi bunlar buradan döndü bu arada. Hop oha oğlum alayına vurdum. Bana bir can atsana.
İyileştiriyorum.
Tamam. Şey Doğan abi şuraya gel abi. Şurada yakın tut.
Dönüyorum oğlum.
Bir düşman kaldı.
Abi yani ben diyorum adam burada, <laughs> adam diyor dönüyorum ya. Çiçeğim burada burada, o da burada. Spike burada zaten. Phoenix mid'den girebilir. Doğan abi nerede? Doğan abim. Hele bir bağa baksana.
Buradayım oğlum, buradayım işte. Girdi.
Bu sonuncusuydu.
39 vurdum.
İşte demek istediğim buydu. Yakın tut dediğim.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sağ ol biraz.
Tek tabanca.
Nice. Operatör almam.
Nerede?
Sağ ol biraz.
Duyuyor kanka.
B içeride de var. B içeride de var. B kuruyor.
Buraya bakacak.
Spike yerleştirildi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Sol sol.
Sola geçti. Bırak sola geçti.
Çatırdattım.
Durun beyler. Paranoya attım.
Bomba dostum yolda.
Ah be be.
Oh.
Lan geldi geldi.
Bir düşman kaldı.
O operatörle benim cesetim sağ sağ sağ.
Ha, ne yapıyorsun? Onları indi.
Tamam o da yedi, o da yedi.
Bıçak atacak bak.
Patlamayacak.
<laughs> Bıçak atamadım ya.
Attım attım.
Çaktım.
Ya beyler window altı. Bir tane window altı. Raise window altı. Haberiniz olsun.
Bir düşman kaldı.
Window altı. Window altı.
Bomba dostum yolda.
Beyler bir kişi çözsün.
Dikkat dikkat.
Ulti açtı. Kaç kaç kaç. Ya kaç. Tamam. Çöz. Koruyun abi. Bu kadar abi.
Ne büyük.
Gel.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Burak.
Patrick.